Kediniz bunları yapıyorsa asla beklemeyin. bir. Kediniz kum kabı temiz olmasına rağmen kum kabına sık gidip geliyorsa ama çiş yapmıyorsa o zaman idrar tıkanıklığı belirtisi olabilir. Çiş yapmayan kedide mesane dolup patlayabilir. Kan toksinle dolabilir ve yirmi dört kırk sekiz saat içinde ciddi bir ölüm riski oluşabilir. iki. Ağzı açık nefes alıyorsa bu normal olmayabilir çünkü kediler aşırı efor sarf etmediklerinde köpekler gibi ağzı açık soluma yapmazlar. Bu durum kalp yetmezliği, akciğer ödemi, astım krizi, aşırı ağrı veya ısı çarpması gibi hayatı tehdit eden problemlerin göstergesi olabilir. üç. Sürekli saklanıyor ve temas istemiyorsa ağrı veya ciddi hastalık belirtisi olabilir. Çünkü vücudun verdiği kendimi güvende tutmalıyım, kötü hissediyorum kedilerin genetik davranışıdır. dört. yirmi dört saattir yemek yemiyorsa kedinizde enfeksiyon hastalığı riski olabilir. Enfeksiyonlar bulantı, ateş, halsizlik ve iştahsızlık yapar. Bundan dolayı kediniz yemek yemeyi kesebilir. beş. Kusma, halsizlik, iştahsızlık birlikte görülüyorsa zehirlenme, böbrek yetmezliği, pankreatit, viral hastalıklar ve bağırsak tıkanması gibi ciddi durumların işareti olabilir. Unutmayın, kediler acılarını saklayan canlılardır. Gördüğünüz küçük bir davranış aslında ciddi bir hastalığın ilk işareti olabilir. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın.